on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma etkinlikleri Zonguldak'ta gerçekleştirildi. Anma etkinliklerine Vali Osman Hacı Bektaşoğlu, AK Parti Zonguldak Milletvekilleri Muammer Avcı, Ahmet Çolakoğlu, Vali Yardımcıları Turgut Subaşı, Muammer Balcı, Kilimli Kaymakamı Necdet Özdemir, Kozlu Kaymakamı Hüseyin Ece, Zonguldak Belediye Başkan Yardımcısı Erol Yılmaz, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Hakkı Özölçer, İl Genel Meclisi Başkanı Necdet Karaveli, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Cezmi Yalınkılıç, Zonguldak Cumhuriyet Başsavcısı Abdurrahim Alan, Zonguldak İl Emniyet Müdürü Sinan Ergen, Türkiye Taşkömür Kurumu Genel Müdürü Muharrem Kiraz, Zonguldak Orman Bölge Müdürü Faruk Bayraktaroğlu, AK Parti Zonguldak İl Başkanı Mustafa Çağlayan, Milliyetçi Hareket Partisi Zonguldak İl Başkanı Mustafa Öztürk, Zonguldak Şehit Aileleri Derneği Başkanı Mustafa Yorulmaz, Zonguldak Muharip Gaziler Derneği Başkanı Necmettin Candaş, S T K temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. on beş Temmuz yürüyüşü İstasyon Caddesi'nden başlayarak Madenci Anıtı'nda son buldu. Madenci Anıtı önünde devam eden on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Buluşması saygı duruşunda bulunup İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Din görevlisi tarafından Kur'an-ı Kerim okunmasının ardından İl Müftüsü Aşır Durgun tarafından şehitlerimiz için dua edildi.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين.
Sekiz yıl evvel yine böyle bir gecede aziz milletimizi, memleketimizi, devletimizi ve milli irademizi yok etmeye çalışmak üzere bu milletin vergileriyle satın aldığı silahlarla, tanklarla, toplarla milli irademize ve devletimize karşı darbe girişiminde bulunan hain FETÖ terör örgütü ve benze ve yardımcılarının şerlerinden, zulümlerinden ve kötülüklerinden bu aziz milletimizi, memleketimizi ve devletimizi koruduğun için sana sayısız hamd ve senalar olsun. Ya Rabbel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin, vatanımıza, milletimize dahilden ve hariçten gelen her türlü tehlikelere, felaketlere, saldırılara karşı birlik ve beraberlik halinde tek yumruk olarak hareket eden aziz milletimizi, kahraman ordumuzu, polislerimizi, güvenlik kuvvetlerimizi her daim muzaffer eyle. Ordumuzu muzaffer, milletimizi bahtiyar, devletimizi ise payidar, kıyamete kadar daim eyle.
Vali Osman Hacı Bektaşoğlu on beş Temmuz şehitlerini rahmet ve minnetle andı. FETÖ hain darbe girişimini kınadı.
Bugün on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bundan tam sekiz yıl önce on beş Temmuz iki bin on altı gecesi milletimizin iradesine kasteden, demokrasimizi ve bağımsızlığımızı hedef alan, ordunun ve diğer stratejik kurumların içine sızmış FETÖ terör örgütü tarafından organize edilen hain bir darbe girişimiyle karşı karşıya kaldık. Ancak milletimizin cesareti, feraseti ve vatan sevgisiyle bu hain plan bertaraf edilmiştir. O gece Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla meydanlara çıkan milyonlar tankların, tüfeklerin ve uçakların karşısında durarak demokrasimizi savunmuş, ülkemizin geleceğini FETÖ terör örgütü ve karanlık ellere teslim etmemiştir. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü milletimizin birliğini, beraberliğini ve demokrasimize olan inancını tüm dünyaya gösterdiği bir gün olarak tarihimize altın harflerle kazınmıştır.
Kadın erkek, genç yaşlı demeden her kesimden vatandaşımız ellerinde bayraklarıyla meydanları doldurarak ülkemize sahip çıkmış, bağımsızlık ve özgürlük aşkıyla dolu yürekleriyle adeta büyük bir destan yazmıştır. O gece milletimizin her bir ferdi demokrasimize ve bağımsızlığımıza olan bağlılığını ve iradesini göstermiştir. Bu kahramanlık sadece ülkemizin sınırları içinde değil, tüm dünyada yankı bulmuş ve Türk milletinin demokrasiye olan bağlılığı çok büyük takdir kazanmıştır. Şehitlerimizin kanlarıyla sulanan topraklarımızda demokrasimizin ilelebet payidar kalması için hepimize çok büyük sorumluluklar düşmektedir. Ülkemiz sadece on beş Temmuz'da değil, her daim terörle mücadelede kararlılıkla yoluna devam etmektedir, devam edecektir. Bugün burada toplanan siz değerli hemşehrilerimin sergilediği birlik ve beraberlik ruhunun ülkemizin geleceğine ışık tuttuğunu görmekten büyük bir mutluluk ve gurur duymaktayım. Bir kez daha on beş Temmuz gecesi ülkemiz için canını ortaya koyan tüm kahramanlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun.
Program Şanlı Türk bayrağının Vali Osman Hacı Bektaşoğlu'na takdim edilmesiyle devam etti. Daha sonra dereceye giren öğrencilere Vali Osman Hacı Bektaşoğlu ve Zonguldak Milletvekilleri Muammer Avcı ile Ahmet Çalıkoğlu tarafından ödülleri verildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın halka hitabı dinlendi.
Bugün aziz milletimin şahlanıp ırmaklar misali taştığı gündür. Diri olup, iri olup, bir olup istiklali için coştuğu gündür.
denizlerden engin ferasetiyle ve dağlardan yüce asaletiyle yediden yetmişe her bir ferdiyle çıkıp meydanlara koştuğu gündür. Evet, bugün milletimin zaferinin, aziz milletimizin FETÖ'cü darbecilere karşı kuru elleriyle yazdığı direniş destanının sekizinci yılını idrak ediyoruz. on beş Temmuz kıyamının sekizinci seneyi devriyesinde bu gazi mekanda ve seksen bir vilayetimizin tamamında birbirimize kenetlenmiş durumdayız. Tıpkı sekiz yıl önce olduğu gibi bugün de omuz omuzayız. Biriz, beraberiz. Genci yaşlısı, kadimi ve bunun yanında kadını erkeğiyle. seksen beş milyon hepimiz tek yumruğuz. Bu aziz milletin bir ferdi ve Türkiye Cumhurbaşkanı olarak karşımdaki bu muhteşem kardeşlik tablosundan duyduğum memnuniyeti öncelikle ifade etmek istiyorum. Bu muazzam birlik ve beraberlik için dosta güven, düşmana korku veren bu dik duruşunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kardeşlerim, Rabbimiz mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Zira onlar diridirler. Ancak siz bunu bilemezsiniz buyuruyor. Manevi bakımdan böyle şerefli bir makama ulaşmak, şehadetle müşerref olmak dünyada her kula nasip olmaz. on beş Temmuz gecesi darbeye direnen vatandaşlarımızdan iki yüz elli iki şehidimiz, evet, bu müjdeye mazhar oldu ve şehitlikle şereflendi. Şehitlerimizin yanı sıra iki bin yedi yüz kırk insanımız da o gece yaralanarak gazi oldu. Rabbim peygamberlikten sonra en yüce mertebe olduğu bildirilen kahramanların hepsinden razı olsun diyorum.
Aynı şekilde her biri birer fedakarlık ve cesaret timsali olan gazilerimize de Mevla'dan hayırlı, sağlıklı ve bereketli ömürler diliyorum. Yine bu vesileyle o gece televizyondan yaptığımız çağrıya icabet ederken sokaklara, meydanlara, havalimanlarına akın eden, uçakların, helikopterlerin karşısına korkusuzca dikilen, kurşunlara karşı göğüslerini siper eden, ellerinde bayraklarıyla bir istiklal şöleni yazan tüm kardeşlerime şahsım ve milletim adına bir kez daha şükranlarımı sunuyorum.
Törenin sonunda Madenci Korosu başta olmak üzere müzik grupları tarafından konser sunuldu.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, surları da Ulubatlı'nın elinde. Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, surları da Ulubatlı'nın elinde. Kırmızı ay yıldızı al, o mübarek. Beraber okuyalım, daha güçlü gelsin. Zemin kan kırmızı ay yıldızı al, o mübarek bayrak işte bu bayrak. Tarihte bellidir neslimin yaşı, ol nebi yolunda nurludur başı. Olmasa silahı inecek başı, iman ile zırhı delenleriz biz. Olmasa silahı inecek başı, iman ile zırhı delenleriz biz. İman ile zırhı delenleriz biz.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, vah ne de ölüm yok, bu ne şivandır.
Gecenin geç saatlerinde selalar okundu, madenci anıtı önünde sabaha kadar demokrasi nöbeti tutuldu.